Bugün Stumble Guys çekiyoruz Furkan'la beraber.
Merhaba arkadaşlar, bugün Fatih'le beraber Stumble Guys çekiyoruz. Bu serinin ikinci bölümü. Burada ücretsizler yazıyor.
Evet arkadaşlar.
Ve çark çeviriyorum.
Ve ben de çark çeviriyorum, çevireceğim arkadaşlar.
Ama kostüm gelmiyor artık çarklardan, değil mi?
Ve çevirdik arkadaşlar çarkı.
beş jeton. İstanbul jetonu bana beş.
Ve yirmi beş iki yüz yetenek.
Tamam.
İyi arkadaşlar.
Ben partiyi oluşturuyorum. Oluşturdum ben partiyi.
Bir dakika ya, ben bir şey deneyeceğim.
Ben partiyi oluşturdum.
Tamam, sen oluştur.
Ne yapacağım? Arkadaşlar e, şu an şeyi bekliyorum.
Tamam tamam.
Fatih'i bekliyorum. Ne? Niye oynaya, oynaya basıyorum?
Yanlışlıkla.
Oluşturdum bile.
Arkadaşlar. Ah, ay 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 ay. Davet et o zaman beni.
Dur ettim.
Arkadaşlar.
Hadi.
Dünkü videomuzu izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ben. Evet, bir an dünkü videomuzda dünkü videomuzda ben ben <laughs> şampiyon olmuştum. Ama ben ilk Stumble Guys videomuzda Fatih, ikinci Stumble Guys videosunda ben şampiyon. Yes. Skydra.
En sevdiğimiz arkadaşlar bu bizim.
Evet. Sesini biraz açayım. Böyle. Çok güzel. Aa.
Ben öğrendim.
Elendim mi? Elendim derken öldüm mü?
Aha. Sen geçtin mi?
Hayır. Ya ben de gittim. Hayır, ilk yerde takıldıysak elendik.
Ben de ya.
Heh, geçtim ben.
Ben hala geçemedim.
Tamam. Geri kalanı kolay zaten.
Ya.
Bu arada başa buz kabuğu bırakmışlar, dikkat et. Şeyin başına. Kaydıran.
Yo. Ama ben Furkan'a inanırım. Ya.
Oh, son anda. Şu dönmeli. Ama altı kişi hak kazanmış bile. İlk turdan elenmeyelim.
Bir tık öyle olacak gibi ama.
Evet.
Ha, şimdi bana da geldi bir tane.
Ve ben hak kazandım.
Ve ben son olarak.
Ben on dördüncü olarak.
Ben on altıncı olarak.
Evet.
Arkadaşlar eleniyorduk. Bayağı riske attım en başında oyunu.
Evet ama kazandık. Aa, yan yanayız yine.
Arkadaşlar sizce nasıl oynuyorum?
Görüyorsun. Arkadaşlar.
Videonun yorumlarına yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, sizce ben nasıl oynuyorum? Siz de yorumlara yazın. Block Dash.
Şimdi eğlenmeli bu. Hak kazanma yok.
Arkadaşlar, e, ben daha kanalımı yeni açtım. O yüzden benim bu kadar abonem var.
Evet.
Yani benim kötü bir kanalım var olduğunu düşünmüyorum. Daha dün, dün açtığım için.
Evet. Evet. Ar- Arkadaşlar bir de çok teşekkür ederiz. Kanalımız çok hızlı büyüyor. Çıkalım. O beş kişi eğlenmiş ne ara. Eğleniyorum. Heh. Tamam. Hala üç kişi eğlenmesi lazım. Tamam. altı kişi.
Hadi oğlum ya.
Tamam. yedi. Son kişi. Yes! Finaldeyiz.
Bakalım arkadaşlar kim birinci olacak?
Evet.
Ben mi, Furkan mı yoksa diğerleri mi?
Evet.
Arkadaşlar şu şey dinozor gibi olan pony bana kazanacak gibi geldi ama ben bu adada iyiyimdir.
Hı. Ya ben ben kesin.
Furkan da bilir, ben bunda iyiyim.
Evet, ben kesin eğlenirim arkadaşlar, söyleyeyim. Burada kalalım. Daha yükseğe çıkarsa. Hadi be. Buraya daha yükseğe çıkmadı. Hayır. Heh, çıktım.
Aa, hayır, elendim.
Çıktım. Arkadaşlar ben çıkmayı başardım ama gidiyorum. Heh, çıktım. Hadi eğleniyorum.
Kazandım.
Yes! Kazandım.
Evet.
Yes! Yes! Yine ilk turdan şampiyonluk. Arkadaşlar bir önceki videoda ilk turdan şampiyonluk almıştım.
Arkadaşlar bu balloşun teki ya.
Ya bir git ya. Arkadaşlar gördünüz. Ee, şeyi kazandım. Neydi?
Ha.
Ee, şansa balı değil. Ee, Vallahi e, bileğimin hakkıyla kazandım.
Şaka yaptım, şaka şaka.
Bak. Hadi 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 hadi.
Bir su kaydırağı gelir mi?
Of.
Geldi.
Neydi?
Geliyor geliyor.
Hadi inşallah. Ah, yine atladı.
Ya.
Seçiliyor şimdi. Yes. Şimdi başına geçersek, başını tekte geçersek hak yüzde yüz biz hak kazanırız değil mi?
Hatta birinci olmayı. Ben tekte geçtim.
Ben geçemedim.
Yes. Ama şimdi geçtim. ikide geçtim. Ee, başladık Brawl Stars. <laughs> Mega kutu açtık. Ne alakası? Arkadaşlar bu oyun Brawl Stars'a çok benziyor bu arada.
Sadece oyunun farklı olması değişik.
Evet. Evet. Diğer diğer ana menüsü aynı aslında.
Tavsiye ederim bu oyunu.
Evet, çok güzel. Hem de eğlenceli, değil mi?
Aynen öyle.
Bitirdin mi sen? İki kişi hak kazanmış. Kaçıncı oldun? Tamam. Tamam. Ben de ben de yedinci olarak kazandım hakkımı. Şu an diğerlerini izliyoruz. on bir kişi geldi, on iki oldu. Ha burada illaki e, süre bitmeden geliyorlar değil mi? On... Bir kişi tam trambolinden atlayacakken <laughs> bitti süre. Arkadaşlar ben yine bir önceki turla aynı yerdeyim. Nedense. Ne geliyor? Yine Spark'a geliyormuş da gelmez. Bu ne?
Dün oynadığımız harita ya.
Ha bu da Skydra değil mi?
Hı hı.
Bu pizzalar ne işe yarıyor?
Ben de çok merak ediyorum. Acaba onlar can falan mı getiriyor?
Bilmiyorum. Bu arada havada atlayabiliyorsun. Ay çöplere çarpınca da hiçbir şey olmuyor. Neyse. Bu arada havada atlayabiliyorsun.
Evet.
Hadi. Bir kişi hak kazanmış. Ben burada, ben burada kazanamayacağım gibi duruyor. Pizza zıplatıyor herhalde sana. Ben pizzayı... Yes, hak kazandım ben.
Ben de.
Tamam. Çok güzel. Ve finaldeyiz yine.
Final. Yine Furkan şampiyon oluyormuş.
<laughs> Bakalım.
Hadi hadi hadi. Yine aynı harita.
Ben az önce niye elendim biliyor musun?
Niye?
O pony gibi bir şey olanı ittirmeye çalıştım. O yüzden elendim.
Ne?
Hmm.
Ya elendim ya.
Ya ya beni ittirdiler.
İlk elenen ben. Ben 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 birinci çok atladım ya.
Ben ikinci elenim.
Her neyse.
Ama onlar da beni ittirdiler ya.
En azından en azından şey oldu.
Ayrıl ayrıl.
En azından finale kaldık değil mi?
Yani o da bir başarı.
Finale kalmak da iyi. Evet, o da bu da bir başarı. Bu arada turlar çok hızlı bitiyor.
Çok botlar.
<laughs> Abi biz e, biz orada <laughs> şey öldük.
Arkadaşlar ben daha bu oyunu dün yükledik ve biz ben önceden bu oyunda e, bir on, on, on bir, on iki şampiyonluğum vardı.
Çok zıpladım. Evet, benim de benim de bayağı vardı. Ya. Tamam.
Ama bir tane player benim üzerimden gidiyor ya. Beleşçi.
Ya. E sen yere düş. Aa, o zaman sen gidiyor. Ya oğlum, şu boyalı, şu turuncu boyalı yerlerde takıldım. Heh, sonunda. Ya.
Tamam ben kazandım.
Ne?
Hı hı.
Ara.
Üçüncü olarak.
Ya.
Geçersin ya. Atla şunu.
Ya.
Hadi hadi.
Kazanamayacağım ya. Ya.
Havada bitirdi.
<laughs> Aynen.
Neyse beni izle tamam mı? Ayrılma.
Tamam.
Düşünsene birinci oluyor.
İyi olur.
Bu ne?
Ab Obduktion oynuyor.
Affedersin de ben bu parkuru hiç yapmadım ki.
E, UFO'lar senin çekmesine izin vermiyor.
Evet onlara gitmeyeceğim. Onu anladım.
Tamam, seni izliyorum. Şu an.
Ya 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 abi
Evet. Burası burası bayağı zor.
bu haritada neymiş ya?
Tamam, buradan geçiyor. Yeşil. Buraya buradan bir ittirildim mi? Ee, diğer tarafa doğru. Ar geriye doğru. Lazer çarptı. Tamam. Önde U F O var. Dikkat et. Bir kişi hak kazanmış bile. Üç kişi. Dört. Son dört kişi orada.
Bu arada ben en önde giderim.
Hayır. İ- iki kişi daha senin önünde.
Değil mi?
Dedim. Evet. Ayrılalım arkadaşlar. İkimiz de eğlendik. Ben çeyrek finalde, yarı finalde. Arkadaşlar bir de dün dün biz finali izledik. Ee, İspanya İngiltere.
Arkadaşlar English or Spanish?
İspanya
Şaka şaka.
İspanya.
Arkadaşlar e, seçtiğimiz
İspanya'yı tutuyorduk ve İspanya kazandı.
e, tuttuğumuz takımı finaldeki tuttuğumuz takımı yorumlara yazın.
Evet. Bizim tuttuğumuz takım İs- İspanya'ydı ve biz kazandık.
Yazmayı unutmayın. Evet. Bizim için iyi oldu. Ama İngiltere'yi tutanları ben bilmem.
Evet, ben ona Dombilter. <laughs>
Evet arkadaşlar, Furkan İngiltere'ye Dombiltere dedi. Bunun da cevabını onunkinin ya da benimkinin yorumlarına yazın.
Ya arkadaşlar na na ne yapayım? Ee, Bell- Bellingham'dan sonra Dom <laughs> Dombiltere demeye başladım. Arkadaşlar Bellingham doksan artı altıda attığı rövaşata golünden sonra ne yaptığını da biliyorsunuzdur. Onu söyle onu onu söyleyemeyiz. Dombiltere'yi komiklik olarak söylüyorum ben.
Evet öylesin.
Evet, öylesine.
Şey için demedik.
Evet.
Dombiller oldu.
Yani Dombi
Türkiye'de daha fazla dombili var.
Evet. Onu, onu ben onu ben İspanya tuttuğum için öyle demiştim. Ne oldu? Arkadaşlar Fatih gülme krizine girdi. Oğlum ben maça başladım, ne diyorsun?
Ne?
Evet.
Ay olsun, ben senin partime davet ettim.
Ben az önce yanlışlıkla buradaki sarı oynaya bastı sandım, çıktım ya. Ya abi.
Ya.
Sen de base. Fukro fukro fukro.
Dur. Hak kazanıyorum.
Ya bana gel harita.
Daha ya dur geleceğim.
Paint Splash.
Hayır. Hak kazanamayayım. Hak kazanacağım gibi duruyor. Tamam kazandım. Ağlayın. Dur. Evet, burada duran var. Burada en başta duran var. Hala da en başta duran var. Hadi, e, bitti. Tur sona erdi. Tur sona er, sona erdi ve ben hak kazandım. Dans ediyorum.
Arkadaşlar şu an beraber oynayamıyoruz.
Evet, ben
Benim saçmalığım yüzünden.
ben de seni partiye beklemiştim ama sonra parti beni şeyi başlattı herhalde. Otomatik başlattı. Ya bana şu UFO'lu geldi.
Aha.
Bir de, bir de yarı finalde.
O çok gıcık. Ve on altıncı olarak bitirdim.
Şimdi kesin şampiyon olacağım.
Ha?
Şimdi kesin şampiyon olacağım.
Kim?
Sen.
Harbi mi?
Bence öyle geliyor.
Niye?
Nereden biliyorsun? UFO.
Abi inşallah adam akıllı bir şey gelir yani.
Hı. U F O'lardan geçiyoruz.
Ya mister Beast'in şu şeyi.
Ne?
Baksana şu haritası.
Ya. Dangerous Traps.
Arkadaşlar bu harita dünyanın en zor haritalarından biri ya.
Tamam. Şimdi. Tamam. Buradan bir kişi hak kazanmış bile. Ama ben hak kazanacağım gibi duruyordu. Evet, hak kazanacağım gibi. Dur veya hak kazanacağım gibi değil. Yok, elendim. Son kısımdayım ama hak kaz ama önümde bir, üç kişi var. Yok, elendim arkadaşlar. Ha, elendim. Ben seni bekliyorum.
Hı?
Ben seni bekliyorum.
Tamam.
Ayrılıyorum. Ben seni partimde bekliyorum.
Ben Arkadaşlar e, Dombisleri komik bir isimli yorumlara yazın. Ama komiklik olarak dedim, değil mi? <laughs> Mesela Fatih Gülme krizi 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 geçirdi.
Krizi.
Değil mi?
Ve yoksa
Yok. Olmaz. Söyleyeyim. Bir kişi kaldı o. Ve neyse ben senin partime davet ediyorum.
arkadaşlar bu şimdi
Son tur olsun.
şimdi son turu oynayacağız arkadaşlar.
Evet, sonra videoyu kapatırız. Gel partime davet ediyorum. Tamam. Oyna dedik. Oh, tu, tu. Ar arkadaşlar çilekli yoğurtu yani e, e, Enes'i geçmemiz az kaldı çilekli yoğurtu.
Arkadaşlar.
E, on abone sonra on yes yes ve ne arkadaşlar e, arada dokuz abone fark var.
Uy. Su battı.
E, o o o kazan o hiç abone kazanmadan biz on on abone kazandığımız anda çilekli yoğurdu geçiyoruz ama. Ama onda hiç abone kazanmamız lazım. Sen geçtin mi?
Kim?
Sen.
Tekte.
Tamam. Ben de beş beşte <laughs> geçtim.
Seninle aynı taraftan geçti.
Tamam. Geliyorum. Ben hangi taraftan geçtim sence?
Hı?
Ben hangi taraftan geçtim sence?
Nasıl ya?
Sol mu sağ mı işte? Ya.
Sağ.
Ne?
Sağ.
Hayır, soldan geçtim.
Hayır, ilkte.
Ha.
Ne?
Sen neredesin?
Ve dördüncü olarak abiniz hak kazandı.
Ya nasıl? Ya.
Demire takıldın ya.
Ya demire iyi tamam da önümdeki kişi yüzünden. Önümdeki kişi yüzünden demire takıldım ya. Neyse ben şeyi izliyorum.
Bul beni izle.
Ya bunda kesin kazanırsın sen.
Neden?
Sen çünkü bu sahada şampiyonluğu ilan etmiştin.
Ha, doğru.
Neredesin? Oğlum neredesin ya? Ha. Tamam. Yok buradan. üç dört kişi elendi. beş kişi elendi. altı kişi elendi. yedi kişi elendi. sekiz kişi elendi.
Tamam.
Finaldesin.
Dediğin gibi kazandım.
Finaldesin.
Oğlum ben bu oyunun babasıyım babası.
Tamam.
Bu haritada bayağı iyiyim ben.
Hadi be. mister Beast'in Disco Drop.
Ben bunu yaparım ya.
Evet, yalnız bakmayı unutma.
Aynen, benim sıkıntım o.
Yuvarlak.
Sen de bir taraftan söyle, tamam mı?
Enerji. Üçgen. Enerji. Kare. Kare. Evet arkadaşlar elendi.
Ya al işte. Ben yapamıyorum ya. Bu harita.
Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çilekli yoğurdu geçmemize Çilekli yoğurdu geçmemize on abone kaldı ve
Ve neyse arkadaşlar, kanala kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bye bye.
ya çaldı benden ya. Ne, neyse arkadaşlar çilekli yoğurdu geçmemize son on abone, o hiç abone kazanmazsa ve görüşürüz. Bay bay. Bay bay.